Tokat eşsiz lezzetleriyle İstanbul'a taşındı. Kimi meşhur kebabı, kimi de yaprak sarması için sıraya girdi. Memleket hasreti çeken Tokatlılar soluğu Yenikapı'da aldı.
Tokat yaprağı geldi.
Meşhur yaprağı, kebabı, çökelek peyniri. Tokat kendine has lezzetleriyle İstanbul'a taşındı. Hem göze hem de damağa hitap etti.
Tokat denilince aklınıza ilk ne geliyor?
İlk önce güzel insanları, samimi insanları geliyor. Daha sonra da tabii ki lezzetli kebap, Tokat kebabı geliyor.
Neler aldınız?
Şimdi tulum peyniri alacağız. Tokat'tan gelmiş, memleketten. Çok güzel, tadına baktık, beğendik.
Şimdi geldik zaten, ekmeğimizi aldık. Kuru erik aldık. Şimdi tereyağı yaprak bakacağız.
Karadeniz'in 6000 yıllık tarih şehri Tokat eşsiz kültürü, damak çatlatan lezzetleri ve sıcakkanlı insanlarıyla İstanbul Yenikapı'da.
Tokat günleri ziyaretçi akınına uğradı. Poşetler yöresel ürünlerle doldu.
Tokat yaprağını diğer yapraktan ayıran en büyük özelliği bir kere tüysüz olması, damarsız olması ve bunu Tokat'a has bağlardan toplandığı için incedir. Yemesi çok güzeldir, lezzetlidir. Hafif bir mayoş tadı vardır.
Tokat yaprağı sarması mı alıyorsunuz?
Onun için geldik zaten ta buraya tadına bakmak için.
Tokat'ta çeşit çeşit et yemekleri var ama Tokat kebabının lezzeti ayrı. Gördüğünüz gibi patlıcan var, patates var, kuzu eti var ve bunlar pişmek için bu fırına gidiyor. Afiyet olsun. Tokat kebabı mı yiyorsunuz?
Evet, Tokat kebabı. Ben Tokatlıyım zaten ve burası da en güzel yerlerden bir tanesi. Çok lezzetli. Herkesi bekliyoruz.
Tokat kebabı var, sarma var. Tokat'a dair her şey bu sofrada var.
Vallahi lezzetleri memleketteki gibi aynısı zaten. Memleketi ayağımıza getirmişler.
Kebabı dün yedik, bugün de geldik. Çok beğendik. Tokat verimli yer, güzel yer. Her şey çok güzel. Yarpağımız, ne bileyim her şeyimiz.
Tokat kebabının özelliği kuzu eti, patlıcanı, patatesi, ayrıca domates sosu, sarımsağı olmazsa olmazı yanında sarımsaktır. Orijinalde kuzu etinden olması, bir de yörenin kuzusundan olmasıdır. Bunlar odun ateşinde tandır olarak geçiyor, tandırda pişmesidir yani.
Tokat kebabı geliyor tabii.
Sever misiniz?
Tabii sevmez olur muyuz? Tokat'ta olup da sevmeyen mi var?
Memleket havası görüyoruz buralarda yani. Hoşumuza gidiyor. Değişik bir ortam burası. Eğlence olayımız var, yemek olayımız var işte. Hem hava almış oluyoruz, havamız da güzel.
İlçesine gittiğimde gezmek çok güzel. Benim hoşuma gidiyor Erbaa.
Tokat tanıtım günlerinden geriye lezzet dolu bu görüntüler kaldı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.